Peki senin için nasıl geçti yarışma ve kendini yeteri kadar gösterebildin mi?
Gösterebildim tabii ki çünkü iyi ilerledim. Hatta ayrılırken ben çok ağladım, çok üzüldüm. Çünkü hani böyle bir artık alışma süreci geçtik. Böyle tam bir aile olduk aslında. MasterChef kurgu değil çünkü yayın sabah bir açılıyor, akşama kadar devam ediyor. Ve kurgu olsaydı ben şampiyon olurdum. <laughs>
Haberler.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Melis Yaşar. Bugünkü konuğum MasterChef yarışmacısı Milhan Erdem olacak. Milhan hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> İyiyim, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ederim. Seni MasterChef yarışmasıyla tanıdık ama biraz daha tanımak istiyoruz. Sen kendini nasıl tanımlarsın?
Tabii ki de.
Milhan Erdem kimdir?
Milhan Erdem kimdir? Milhan Erdem 2001 doğumlu. <laughs> Herkes buna şok oluyor.
Evet.
Gerçekten 2001 doğumluyum. Mesela bana soruyorlar yolda, diyorlar ki kaç doğumlusun? Birliyim diyorum. Adam direkt 81'den başlıyor. 81 mi?
Aa.
Yok diyorum, 91. 71. Yok diyorum, 2001. Yani kimse inanmak istemiyor ama 2001 doğumluyum.
Hı hı.
Kütahya Tavşanlı'da doğup büyüdüm.
Hı hı.
Yani böyle bir 15-16 yaşıma kadar orada yaşadım.
Aa.
Ardından 200 sene önce İstanbul'a yerleştim. İstanbul'da çalışmaya başladım.
Hı hı.
Turizm Otelcilik Lisesi mezunuyum.
Hı hı.
Oradan çıkınca işte direkt İstanbul'a geldim mezun olunca. İstanbul'da Nişantaşı'nda çalışmaya başladım. Güzel bir restoranda. Orada da biraz çalıştıktan sonra MasterChef hayatıma girdi.
Hı hı.
Ve güzel bir yere geldim şu an.
MasterChef'ten önce birkaç sorum daha olacak.
Tabii.
Lübnan mutfağında çalıştın.
Hı, evet.
Bir yıl kadar sanırım.
Ha, bir yıl.
Evet, böyle biyografini <laughs> okudum bayağı.
<laughs> Bir yıl, bir yıl.
Öyle geldim, doğruymuş. Peki yemek yapma isteği hep var mıydı sende?
Şöyle aslında, ben de dün bir röportaj verdim. Orada da şaşırdılar. Ben 4-5 yaşlarımda, o fotoğrafı bulursam size de atacağım, onları da atacağım.
Ay. Hı hı.
Babamın telefonunda olması lazım. 4-5 yaşlarımda ben ilk yemeği omletle yaptım.
Aa.
Maydanozlu omlet. Çok iyi hatırlıyorum. Yani ilk yaptığım yemek hayatımda maydanozlu omlet ve benim çok hoşuma gitti. Ben sürekli böyle yapmaya başladım evde.
4-5 yaşında başladın.
Evet, daha hiç okula falan gitmiyorum. Ardından böyle annem bir yerlere gider, ben sürekli evde yemek yaparım. Hiçbir yerde dışarıda falan da yemek yemem. Hep evde yaparım.
Hı hı.
Mesela her şeyi karıştırırım. O yüzden ben bir merak sardım. İşte lise sınavlarına falan girdik. Turizm Otelcilik Lisesi'ne başvurdum.
Hı hı.
Sonra bir baktım çok eğlenceli. Ben de zaten içimdeki o heyecan, yetenek mutfağa yansıdı.
Hı hı.
Böyle devam ettim.
Hı hı. Sonrasında çalışmaya başladın.
Çalışmaya başladım.
MasterChef süreci oldu.
Sonra MasterChef.
MasterChef'e katılmaya da herhalde bu istek seni mi itti?
Bu nasıl oldu?
Nasıl oldu?
Şöyle oldu.
İşte Nişantaşı'nda çalışırken dedim ki bu hayat dedim böyle gitmiyor. Dedim Milhan ne yapabilirsin? Değişik şeyler istiyorum artık, yani değişik farklı şeyler. Çünkü herkes diyor ki mesela ben diyor 4 senedir burada çalışıyorum atıyorum 2 senedir.
Hı hı.
Benim daha bir sene geçmemiş. Ben diyorum ki hayatıma farklılık katmam lazım. Çünkü ben bir yerde böyle sabit kalamıyorum. Yani hep bir şeyler yapmam lazım.
Hı hı.
Dedim ki MasterChef'e başvurayım dedim. Sonra başvurdum. Sonra elemelerden geçtim. Güzel de ilerledim. Bir baktım MasterChef ana kadrosundayım.
Hı hı.
Yani öyle başvuru sürecim böyle devam etti.
Hı hı. Peki senin için nasıl geçti yarışma ve kendini yeteri kadar gösterebildin mi?
Gösterebildim tabii ki çünkü iyi ilerledim. Ben çok memnunum kendimden.
Hı hı.
Yani yaşımın tecrübemi ben yarışmaya aktardım.
Hı hı.
Yani yaşım bu kadardı, benim tecrübem bu kadardı. Yani fazlasını da koydum tabii ki de.
Hı hı.
Ama bir yerde elemem lazımdı çünkü artık zorlaşmaya başladı bizim yarışma sonlara doğru. Yani finale doğru artık çok zorlaşmaya başladı.
Hı hı.
Ama bir yerde elendim. <laughs> Yani elenmek de istemiyordum aslında.
Evet. Hı hı.
Çünkü seviyordum.
Bir burukluk oldu haliyle.
Bu oldu tabii, olmaz mı? İşte elendim. Sonra yeni bir...
Daha çok kalmalıydım dedin mi?
Yani ister istemez herkes diyor. <laughs> Yani kalmalıydık, kalmalıydık falan.
Demiştir. Hı hı.
Ama oradan çıkınca artık yeni bir sayfa açtım yeni hayatımda.
Hı hı.
Yani her şeyi böyle düzenli, planlı öyle ilerlemeye çalışıyorum şu anda.
Hı hı. Peki çok da güzel arkadaşlıklarınız da oldu. Aras, Sergen ve sen bir üçlü olarak.
Hala da. Dün Sergen'le Tekirdağ'daydık.
Evet, hala o arkadaşlık devam ediyor. Güzel videolar, içerikler de paylaşıyorsunuz sürekli, görüyorum.
Evet evet. Paylaşıyoruz çünkü yani yarışmadan sonra böyle bir abi, kardeş, dost ilişkisi gerçekten ben böyle beklemiyordum.
Hı hı.
Mesela sürekli birbirimize videolar atarız, onlarla Reels videosu çekeriz, bir yerlere gideriz.
Evet.
Dün de Sergen'le Tekirdağ'a gittik.
Hı hı.
İşte Tekirdağ'da eğlendik, köftesini yedik. Sonra geri döndük Sergen'le ikimiz. Yani böyle aktivitelerimiz oluyor bizim kendi aramızda.
Peki şunu da sormak istiyorum. Yarışma esnasında seni en zorlayan yemek?
Ya bana onu sordular da ben gerçekten bilmiyorum. Düşündüm bilmiyorum ama.
<laughs> Nasıl yok?
<laughs> Vallahi böyle bir isim veremem ama bir iki yemek beni çok zorlamıştı.
Hatırlıyor musun?
Yani hatırlayamadım ama ben zorlayan oldu yani bir iki yemek.
Ama zorlayan oldu.
Tam hatırlayamadım ama. Bir iki yemek oldu.
Ama oldu. Peki en hoşlanarak yaptığın, severek yaptığın yemek var mıydı?
Yani şey bici bici günü Adana sokak lezzetleri yapıyorduk biz. İşte kırmızı takım, mavi takım. Kırmızıda da İbrahim'le Azize Adanalı. Ben de sadece bici bici fotoğrafta görmüş bir çocuk. <laughs> Sonra bana bici biciyi verdiler. Dedim ki yaparım. İki Adanalı'ya karşı. Sonra oylar açıklanıyor. Ben bici biciyi yaptım tabii.
3 puan onlarda, 3 puan bizde. 4 olan kazanıyor ve tatlı bici biciye kaldı. Ve iki Adanalı karşıda var.
Eyvah.
Ben sadece yememişim etmemişim, sadece resmini görmüşüm. Ardından biz aldık tabii ki de.
Hı hı.
Sonra o gün yani çok iyiydi. Çünkü böyle hani almalıyım, yapmalıyım, bunu yemeği yapmalıyım. Çok hırslanmıştım çünkü iki Adanalı'ya karşı benim almam lazımdı.
Hı hı.
Yani onu çok severek yapmıştım ben bici biciyi. Yani tadına bakmasam bile yani mantık yürüterek, görsellere bakarak öyle bir yapmıştım.
Hı hı. Yapmıştın ve Adanalılara karşı <laughs> başarılı oldun diyor.
<laughs> Adanalılara karşı almıştık yarışmayı.
Peki en ilginç an var mıdır böyle unutamadığın yarışmada?
En ilginç an var tabii. Benim nankör kedi dansım.
Aa evet.
<laughs> Aynen.
<laughs>
O yani hiç beklemiyordum ben yarışma anında öyle bir şey yaptıracaklarını. Ben arkada arkadaşlarıma böyle motive amaçlı danslar falan ediyorduk hep beraber.
Hı hı.
Sonra prodüksiyondan arkadaşlar da Somer Şef'e göstermişler, şeflere. Somer Şef de birden böyle kaptanlık oyunu öncesi konuşmamı, kaptanlık oyunu önceleri <laughs>
<laughs> Takıldı mı devamı geliyor.
kaptanlık oyunu öncesi konuşmalarımız oluyor. O sırada tam bana sıra geldiğinde nankör kedi açtılar. Dediler elinde büyük bir ifşamız var. Sonra dedim ki garanti dedim dans videolarımız patladı. Sonra Somer Şef de zaten nankör kediyi açtırınca hiç beklemedim bir anda. O dansı yaptırmışlardı.
Evet.
Yani güzel olmuştu yani.
Hı hı.
En ilginç anlardan biri benim için oydu.
Peki en zorlandığın an oldu mu? Çünkü bir evde kalıyorsunuz belli bir süre. Ailenizle de görüşemiyorsunuz.
Görüşemiyoruz tabii.
Telefonları, Instagram'ı da kısıtlı kullanıyorsunuz.
E tabii.
Bunların da zorlukları vardır diye düşünüyorum.
Çok oldu. Yani çünkü ilk başta böyle telefondan ayrıldık. Sonra dedim ki hayat felsefem dedim benim artık şey. Önce sağlık sonra telefon. <laughs> Yani çünkü telefonsuzluk gerçekten bu hayatta çok zor.
<laughs>
Onu öğrendik.
Evet. Hı hı.
Yani ben 2,5-3 ay kaldım.
Hı hı.
Yani çok zor. Çünkü çıktığımda böyle telefonu bir açtım. Artık böyle nimet gibi ya.
<laughs> Aa, ulaştım ona.
<laughs> Ulaştım. Yani telefon beni çok zorladı gerçekten. Ama sonra alışmaya başladım artık. İlk zamanlar zorlanmıştık böyle. Bir de ailemizle konuşamıyoruz, ailemizle edemiyoruz. Yani Survivor.
Evet, onun gibiydi gerçekten.
Yani Survivor gerçekten. Yani dedim ki Survivor'dakiler ne yapıyor acaba? Yani öyle bir zorluk ufak yaşadım.
Ama Instagram hesabınızı sanırım kullanabiliyordunuz danışmanların yanında.
Yani yanımızda prodüksiyon ekibiyle.
Hı hı. Anca o şekilde kullanabiliyordunuz.
E tabii. Çünkü aktif tutmamız lazım.
Hı hı, evet, doğru. Peki ben aslında her gelen MasterChef yarışmacılarına şöyle bir soru soruyorum. Jürileri soruyorum teker teker. <laughs> Neler düşünüyorsun diye.
Sorun.
Somer Şef'le başlayalım istersen. Somer Şef'le ilgili neler söylemek istersin?
Ya İlkten benim için şeflere hep korkutmuşlar. Dediler ki işte Mehmet Şef çok bağırıyor, Somer Şef böyle davranıyor. Ardından ben hep Mehmet Şef'ten korkmuştum.
Hı hı.
Ardından yarışmaya bir gittim.
Hepsi babacan bir adam. Yani onlar gerçekten ailemizin bir parçası oldular. Yani biz de onların bir parçası olduk. Yani Somer Şef'i çok severim. Somer Şef benim için ayrıdır. Yani Danilo Şef'in geçen ay İzmir'de doğum günü vardı. Oraya gittik.
Ya.
Hatta mekanda da nankör kedi dansı yaptırdı bana.
<chuckles>
Yani Danilo Şef falan çok severim. Mehmet Şef de tam bir babacan adamdır. Yani tam bir Anadolu çocuğu derler ya. Tam bir Mehmet Şef öyledir. Çünkü Mehmet Şef'in bizde yeri ayrıdır. Hepsinin yeri bende ayrı. Çünkü ben ilklerde böyle şey diyorlardı işte Mehmet Şef çok bağırır. Somer Şef şöyle yapar. Ama gerçekten yarışmaya bir gittik böyle. Hatta ayrılırken ben çok ağladım. Çok üzüldüm. Çünkü hani böyle bir artık alışma süreci geçtik. Böyle tam bir aile olduk aslında. Sonra ben oradan böyle koptuğumu hissettim.
Ayrılmak zorunda kaldın, evet.
Yani çok üzülmüştüm. Yani hepsi benim için çok değerli. Buradan da sevgiler.
Sevgiler.
<laughs>
Peki nasıl yorumlar aldın ayrıldıktan sonra?
Çok güzel yorumlar aldım. Ben diyordum ki işte böyle kötü yorumlar da olur. Yani 100 iyi mesaj varsa 2 kötü yorum gelmişti bana. Ya mesela bazılarına çok kötü yorumlar geliyordu. Çünkü yarışmada yaptığı hani kavgalar vesaire, onları bir kenara bırakıyorum. Ben çıktığımda herkes bana çok iyi tepkiler verdi. Hatta elendim, TT oldum ben. Sonra böyle Twitter'daki mesajları okuyorum falan. Böyle bir hemen çıktım. Çünkü ilk defa <laughs> telefonu elime alıyorum.
<chuckles>
Yani yeni doğmuş birisi gibi telefonum kilitleniyor sürekli. Oradan biri arıyor, mesaj geliyor. Çünkü interneti bir açtım. Yani telefonum kilitlendi tabii.
Bir sürü şey gelmeye başlamıştır.
O yüzden TT oldum, böyle sürekli mesajlar okuyorum, bana ne diyorlar. Yani çok ağlatan mesajlar oldu beni. Mesela yazmışlar, yarışma boyunca böyle böyle mesajlar yazmışlar.
Ya.
Yani gerçekten beni ağlatan da oldu. Çünkü çok güzel şeyler. Hala da devam ediyor, böyle yazanlar oluyor. Yani duygulandırıyorlar bayağı beni.
Bir de haftanın 6 günü yayınlanan bir program olduğu için insanlar alışıyor sizi görmeye.
6 gün. <laughs>
Aileden biri gibi oluyorsunuz bir süre sonra.
Mesela şöyle oluyor dışarıda. Mesela birisi sana koşturarak geliyor ya. Sen onu tanımıyorsun ama o seni tanıyor mesela.
Evet.
Hani öpmeye falan kalkıyor. Hani sen de çekiniyorsun. Diyor ki hiç göründüğü gibi değilmişsin diyor. Hani onlar bizi tanıyor. Ailesi, ya biz evlerine girdik çünkü onların.
Evet.
Onlar bizi tanıyor ama biz de böyle hani tanımıyoruz ya. Öpmeye falan kalkıyorlar. Hani biraz böyle çekiniyoruz. Diyorlar ki sen de hiç böyle göründüğün gibi değilmişsin.
Ama evet.
Yani ama <laughs> ne diyeyim? <laughs>
Aynen öyle. Anlayabiliyorum. Ama gerçekten insanların evine girdiniz. Yani aile üyelerinden biri oldunuz.
Evet, evet. Evet, evet. Hep mesajlarda öyle. Sen bizim çocuğumuz gibiydin işte. Sen çıktın hadi Milhan, hadi Milhan.
<chuckles>
Sürekli böyle mesajlar aldım. Bunlar beni gerçekten çok mutlu etti böyle yarışmadan sonra.
Motive de etmiştir.
Motive etti aslında.
Evet. Yarışmada kavgalar da eksik olmuyordu.
Evet.
Eğlenceli anlar da eksik olmuyordu. Hiç kurgu var mıydı içinde mesela yarışmanın? Nasıl ilerliyordu? Her şey akışında mıydı?
Beni yolda 100 kişi durduruyorsa bazıları kurgu var mı diye. Yani çoğunluk öyle soruyor. Ben bunu YouTube kanalımda da söyledim. Benim de bir YouTube kanalım vardı, ilk zamanlar açtım ama şu an devam edemiyorum iş yoğunluğundan dolayı.
Hı hı.
MasterChef kurgu değil çünkü yayın sabah bir açılıyor, akşama kadar devam ediyor. Ve kurgu olsaydı ben şampiyon olurdum. <laughs> Gerçekten şampiyon olabilirdim. Her şey doğal akışına, önde kavgalar da ediliyor ama arkada herkes abi kardeş, yani güzeldi aslında, yani böyle öndekini bazıları arkaya taşımıyordu. Mesela arkaya önde kavga ettiğimizde arkada hani özür dilerim bak ben bir hani hata yaptım, bir daha olmasın hani çünkü ailelerimiz izliyor. Onlar da üzülüyor çünkü onlarla da iletişime geçemiyoruz.
Onlar da üzülüyor, evet.
Önde bir kavga etsek aileleri üzüldüğünü düşünüyoruz hepimiz.
Hı hı.
Yani arkada abi kardeş, zaten en küçükleri Ateş ben. <laughs>
<laughs> Ateş de senle.
Ateş benden ay olarak küçük.
Ha, evet.
Yani ama yan yana gelsek böyle ikimiz de çok büyük duruyor.
<laughs> Evet, gerçekten öyle.
Yani demem o ki MasterChef öyle.
Hı hı. Peki tekrar olsa katılır mısın?
Olursa niye katılmayayım? Ama bizim yasak yani şu an. Çünkü yeni sezon başlamak üzere artık.
Evet.
Çünkü başvurular falan bitti. Çekiyorlardır.
Hı hı. Böyle bir All Star yapsalar belki.
Yani şu an başlamak üzere. Ya All Star yapsalar katılırım. Niye katılayım?
Değil mi?
Çünkü ben çok özledim MasterChef'i.
Eğlenceli olur. Değil mi?
Gerçekten çok özledim.
Yeni öğrendiğin şeyler de olmuştur oradan bu arada.
Olmaz mı? Herkesin oldu. Yani bilmediğimiz şeyler, yukarıda otururken aşağıda yaratıcılığa kalan arkadaşlarımız mesela yaptığı şeyler, teknikler.
Evet.
Herkesi geliştiriyor ya.
Şimdi bir de Instagram'ında bir limonata tarifi gördüm. Havalar bu kadar sıcaklamış ki.
Aa, daha dün yaptım.
<laughs> Evet, daha dün yaptım.
<laughs> Evet.
Bir limonata tarifi istiyorum senden.
Vereyim.
Çok kısaca anlatıp.
Ben limonatayı çok basit yapıyorum.
Evet.
Normalde hani ailelerimiz, Türk halkı şey yapar. Hani geneli dondurur onları, sonra rendeler, sonra şekerle ovalar, sonra su katar işte açar.
Hı hı.
Ben direkt doğruyorum. 2 portakal, 5 limon. Ben böyle portakalı biraz daha ağırlıklı yapıyorum. Ama büyük limon olursa 5, yani küçük olursa da 8 tane falan. Ardından ben onları böyle gelişigüzel doğruyorum. Bir kaba alıyorum.
Hı hı.
Ardından buz ve şekerle ovuyorum. Ben bir gün dolapta bekletirim limonatayı su atmadan. Sadece ovduğum gibi. Çünkü limon tuzu kullanır bazıları. Ben limon tuzu kullanmıyorum. O ekşiliği, acılığı ben kabuklarından alırım. Çünkü ovduğum için.
Hı hı.
Bir gün dolapta bekletiyorum. Ardından bu bir şerbet kıvamına geliyor. Böyle bir hafif koyu kıvamına. Sonra suyla aça aça karışımın tadına bakarak yani böyle bir limonata yapıyorum.
Bir limonata yapmış oluyoruz.
Aynen. Ama basit bir limonata tarifi.
Evet, limonata da şimdi yaz aylarının vazgeçilmezi olduğu için gerçekten insanın daha dün oradan gördüm zaten.
Gerçekten. Daha dün yaptım. <laughs> Evet.
<laughs> Peki Instagram'ı bu aktif bir şekilde kullanmayı düşünüyorsun herhalde.
Evet, ben düşünüyorum. Ben şu an çok yoğunum.
Hı hı.
Buradan da sizlere de söyleyeyim. Yakında bir dükkan açıyorum.
Hı hı.
<laughs> Bağdat Caddesi'nde bir burgerci dükkanı açıyorum. Ve iki isimde kararsızım.
Hı hı.
Onları yakında anket yapacağım sizlerle.
Hı hı.
Yani anket sonucuna göre ismini koyacağım dükkanın.
Hı hı.
Ben çok heyecanlıyım çünkü hani ilk dükkanım. Bir de hevesliyim bu işe. Yani yapmak istiyorum, ticaret yapmak istiyorum. Yani hamburgere de güvenirim kendime.
Hı hı.
Yani böyle bir dükkan açacağım yakın zamanda. Zaten tarihlerini falan takipçilerime de duyuracağım.
Hı hı. Hayırlısı olsun şimdiden.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah çok güzel olur.
Yani inşallah heyecanlıyım yani o konuda.
Evet. Bu alanda devam etmek istiyorsun ama şu an başka bir şey yapıyor musun peki?
<laughs> Bu alanda. Yo işte Kızıl Sakal'la beraberdik.
Hı hı.
Artık dedim bak Eren abi ben dedim dükkan açacağım.
<laughs>
<laughs> O da benim her zaman arkamda, onu çok severim Eren abi, Kızıl Sakal.
Hı hı. Evet.
Yani onun yardımı bana çok oluyor. Yani gene beraberdik onunla bayağı. O da dükkan açıyor zaten biliyorsunuz.
Hı hı.
Yakında o da açıyor Zekeriya Köy'e. Güzel bir restoran. İşte o da sona doğru yaklaştı. Ben baştan başladım böyle yani ilk aşamalar o sona yaklaştı. Dekor aşamaları. Ben daha böyle tuğla, çimento. Yani başlangıçtayım.
Başlangıcındasın.
Yani inşallah güzel olur hepimiz için.
Hı hı.
Yani hepinizi de bekleriz zaten. <laughs>
Ben de bekliyorum açılması.
Aynen, sizi de beklerim.
Hamburger çok severim.
Yani beklerim zaten şurası.
<laughs> Evet, çok yakın zaten buraya.
<laughs>
Sana en çok gelen sorulardan biri de yaşının küçük olmasına rağmen bu kadar başarılı olup bu alanda kendini geliştirmen, nasıl buralara geldin gibi sorular oluyor.
Hı hı. Evet.
Bunlara nasıl cevaplar vermek istersin?
Yani bu soru bana gerçekten çok soruluyor. Yolda gördüklerinde de çok soruyorlar ve Instagram üzerinden de çok soruyorlar. Yani nasıl bir liseden direkt çıkıp bir sene içinde böyle şeyler yapıp nasıl oldu yani?
Hı hı.
Şans mı? Ne? Herkes çok merak ediyor aslında. Açıklayayım. Ben lise hayatımda yani lise okurken çok ulusal ve uluslararası çok yarışmaya katıldım. Yemek yarışmaları. Bir para veriyorsun yarışmaya. Ardından o yarışmaya hazırlanıyorsun. Ne üzerinden katılacaksan işte balık, tatlı, ana yemek, modern Türk mutfağı.
Hı hı.
İstediğin bireysel ya da grup arkadaşlarına. Buna bir para yatırıyorsun okul olarak. Oradan yarışmaya gidiyorsun. Yarışmada derece yapman lazım. Ben de ilk yarışmamda hayatımda Fethiye'de altın madalya aldım.
Hı hı.
Ben böyle bir gaza geldim. <laughs> Bir gaza geldim.
<laughs>
Dedim ki ben dedim bunun devamını niye yapmayayım? Ardından ben bütün yarışmalara katılmaya başladım. İşte gümüş, bronz aldım da oldu, altın aldım.
Hı hı. <chuckles>
Artık böyle dedik ki arkadaşlarımla. Hani lise hayatımızın son jübile yarışması olsun. Hani bitirelim artık, zirvede bitirelim. Öylesine bir yarışmaya katıldım ben. Yılın Altın Genç Şefi kategorisinde.
Hı hı.
Neyse ben yarışmaya katıldım.
Hı hı.
Ardından Yılın Altın Genç Şefi seçildim. <laughs> Evet.
<laughs> Ne güzel.
Ve jübile yarışmamızı da zirvede bırakmak istedik. Ben zirvenin de zirvesi bıraktım. Benim ondan sonra hayatım böyle keskin bir viraj şekilde döndü yani.
Hı hı.
Yani lehime işledi bütün yarışmalar.
Evet.
Benim hayatım değiştiğini ben fark etmeye başladım. Dedim ki ya mesela Almanya'dan iş teklifi geliyor, yurt dışından iş teklifi geliyor, Türkiye'deki bazı restoranlardan, bilindik restoranlardan iş teklifleri gelmeye başladı. Milhan dedim, daha okulum bitmemişti. Milhan dedim, hayatın değişmeye başladı. Bunu değerlendir ama böyle hani aileme bile söylemiyorum, anladın mı? Yani nasıl söyleyeyim?
<chuckles>
Onlara bile diyorum ki yani ben de bir şeyler oluyor ama diyorum yani yakın zamanda hepimiz öğreneceğiz falan ama ben de içim kıpır kıpır oluyor. Çünkü mesela bir yerden arıyorlar, diyorlar ki bizimle çalışmak ister misin? Ben ilk defa böyle bir şeyler oluyor.
Evet.
Yani o yüzden o zamanlar çok heyecanlıydım.
Hı hı.
Ardından bir tane restoran... Hayır onu söylemiyorum. Bir tane programa katıldım.
<chuckles>
Bir tane programdan teklif geldi. Oraya katıldım. Neyse orada yemek falan yaptım. Ardından oradaki videom da bayağı izlendi.
Hı hı.
Çok izlenmedi de yani diğerlerine göre izlendi. Ardından böyle onu izleyenler falan herkes paylaşınca şey oldu. Böyle herkes gördü beni. Bir etkileşim oldu.
Daha çok tanınırlık oldu.
Daha çok şey oldu. Ardından işte MasterChef'e ben başvurmak istiyordum aslında o dönemlerde.
Hı hı.
Dedim ki daha acele etme dedim. Senin yaşın kaç, başın kaç falan.
<chuckles>
<laughs> Yani 18-17 yaşındayım. Ardından ben Kırgızistan'a gittim. Kırgızistan'da bir Türk yemeklerini temsil etmek için 17 yaşındayım. Neyse Kırgızistan'a gittim böyle. Ardından Orta Asya'nın Turizm Bakanı'yla tanıştım ben. Dedi ki, ben dedi Paris'te dedi bir tane 49 katlı mı?
Hı hı.
Öyle bir katlı yüksek bir binanın dedi en tepesinde dedi bu etin aynısını yedim. Senin gibisini yemedim dedi yani.
Aa.
Yani senin yaptığın efsane olmuş dedi. Yani gerçekten burada oldun diye söylemiyorum dedi.
Hı hı.
Çok iyi dedi. Ben onları duydukça böyle artık Milhan asılmalısın, her şeyi yap falan saldır diye böyle kendime motive ediyorum.
Daha çok motive oluyorsun.
Ama harbiden 17 yaşıma göre ben YouTuber'lara, mankenlere, Orta Asya'nın en büyük bloggerlarına, bakanlarına yemek veriyorum. Yani tek başıma.
Hı hı. Ne güzel.
Yani tek başıma yemek veriyorum. Ve benim için bu büyük bir gururdu. Çünkü hem memleketimi tanıtıyorum hem Türkiye'yi tanıtıyorum oralarda. Benim için büyük bir gururdu. Ardından da Almanya'da Erasmus programıyla ben Almanya'ya çalışmaya gittim. Almanya'da gezdim, gördüm. Almanya'da da çalışma fırsatı yakaladım.
Hı hı.
Bunları genç yaşıma sığdırdım. Yani 1-2 seneye sığdırılmış bir program.
Çok güzel şeyler yapmışsın ama.
Evet, aynen çok çok hızlı ilerliyorum. Yani hayatım, ya babam bile anlayamaz yani <laughs> benim. Yani oradan oraya atlıyorum, oradan oraya atlıyorum. Mesela burada bile, mesela bugün yarın Gökçeada'ya gidiyorsam geldiğimde Tekirdağ'da oluyorum işte. Böyle geziyoruz ama bir yandan da iş kovalıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra ben Kütahya'daydım. Ardından İstanbul'a gelme kararı aldım. Bir gecede İstanbul'a geldim. Ardından İstanbul'da da böyle her yere koşturdum. İş başvurusu, iş başvurusu. CV'me de biraz güveniyorum. Yani bu egolu olmasın ama çalıştım, çabaladım. Bir CV yaptım yani kendime.
Hı hı.
Böyle CV dağıtıyorum falan. Ardından Nişantaşı'ndaki çalıştığım yerden bir teklif geldi.
<chuckles>
<laughs> Bu Nişantaşı'ndaki çalıştığım yerden bana teklif geldi ama şey diyorlardı, 25 yaş üzeri istiyoruz biz çalışan personelimizi. Ben de hiç gitmek, ya beni kapıdan geri gönderecekler. Sonra gittim, oranın genel müdürü Yunus Bey vardı. İzliyorsa selamlar. Şey dedi, sen dedi niye MasterChef'e başvurmuyorsun dedi. Abi dedim hani siz 25 yaş istiyorsun, sen dedi yarın başla. <laughs> Sonra ben 2 güne oraya başladım.
Aa.
İşte dediğim gibi orada bir seneye yakın çalıştım. Sonra MasterChef. Benim aslında böyle 2-3 seneye sığdırılmış bir hepsi arda arda geldi yani.
Hepsi peş peşe gelmiş aslında, evet.
Hepsi arda arda geldi. Böyle bir program. Yani kendimce bir program. Yani kimisi şans der, kimisi çabalama der. Yani ben çok azimli bir çocuğum yani. İstediğimi, mesela bir şey isteyeyim onu yapmam lazım. Yani eninde sonunda yapmam lazım.
O konuda
Çünkü ben böyle yarışmada falan da diyordum. Hani bir burgerci dükkanı açayım, kendime ait olsun. Hani kendi reçetelerim olsun. Halk, herkese yedireyim onu. Ardından böyle yurt dışına açılayım. Kendi bir markam olsun. Memleketime bir dükkan açayım. İnşallah şu an ilk adımını atmaya başladık.
İnşallah olur. Çok da güzel bir yoldan gelmişsin aslında buraya.
Evet.
Dolu dolu gelmişsin gerçekten.
Çok dolu dolu geldim aynen.
Evet, tecrübeli gelmişsin bu noktaya kadar.
<laughs> Öyle oldu biraz.
Bir de son olarak Dilara'yı da sormak istiyorum.
<laughs> Dilara.
Çok soru geliyor. Sevgililer mi?
<laughs>
Neler?
Dilara'yla da dün oturduk biz. Dilara benden yaş yaş büyük bir abla. <laughs> Benden 4-5 yaş büyük Dilara. Dilara ile biz yarışmada çok samimiydik. Çünkü Dilara ile biz bazı şeylerimizi paylaşabiliyorduk Dilara ile. Çünkü ilk biz çekimlere giderken Dilara ile evimiz yan yanaydı bizim. Ben karşıda oturuyordum. Ardından Dilara da benden 1-2 kilometre ileride oturuyordu. Bizi servis aracı sürekli Dilara ile beraber aldığı için Dilara ile biz ilk tanışan Dilara ileyiz. O yüzden bizim muhabbetimiz Dilara ile çok farklıdır. Hani bir abla kardeş dost ilişkisi vardı aramızda. Biz de onunla yarışmada falan da yakın olduğumuz için herkes bize bu soruyu soruyordu. İşte Dilara ile sevgili misin, Dilara ile sevgili misin? Sürekli bu soru geliyordu ama Dilara benim can ciğer ahiret bacım.
<laughs>
<laughs> Can ciğer kardeşimdir.
Bunu da buradan <laughs> söylemiş olalım.
<laughs> Evet.
Peki, çok keyifli bir sohbet oldu. Son olarak senin de eklemek istediğin bir şey varsa alabilirim.
Buraya çağırdığınız için çok teşekkür ederim. Valla memnun oldum. Sizle de tanışma fırsatı yakaladım. Güzel, güzel bir sohbet oldu bence.
Ben de. Evet, benim için de öyle oldu.
Evet.
Nasıl aktı gitti bilmiyorum bu arada.
Evet, güzel bir sohbet oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok da memnun oldum. Görüşmek üzere.
Çok mersi. Sağ olun.
<laughs> Haberler.com stüdyosunda bugünkü konuğum MasterChef yarışmacısı Milhan Erdem'di. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.